Öyle dedi, yoğurt sürüyor dedi.
Yo, yengem öyle yapıyormuştu da o aklımda kaldı. Ben bilmiyorum ki ne sürüyor.
Yağı belki de korumak için yapıyor, ne yapıyor?
Kızarsın diye yoğurt sürüyorum demişti.
Ay. Her elim yandı. Seda de, Sema deme.
Çok sürdün anne.
Bu yaşlık çeker.
Ekşi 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 olur. Niye anne?
Bu yoğurt ekşi değil.
Yok, yoğurt çok olduğu için şimdi sıcağa girince ekşitmez mi? Tamam tamam, sür.
Altı pişti, üstü pişmiyor kız. Üstü bembeyaz, altı pişti.
Üstüne koyalım. Üst rafa koyalım. Üst rafa geçireyim mi? Anacığımın eli yanmış bakın.
Geçen çoktan burayı yaktım. Hava kadarlıyordu. Toplanın toplanın bir toma kaldı.
Şeyden şu aloe vera'nın yaprağından sürdün mü?
Kurudu ki o. Aloe vera yaprağı gitti.
Yok mu daha?
O ilk iki karda yok, donmuştu.
Orada bırakırsan donar tabii. Evinde soğuk oda var, oraya koysana.
O ben zaten bir şeye hiç gözüm gelmiyor. Hiç. Ben hamurum geldi çıktı.
Annemin buğday ekmeği. Annemin pancar yaprağının üstünde mısır ekmeği.
Öteki pişmiş de çekiyor.
Dur. Annemin kek kalıbında pişirdiği mısır ekmeği. Bir dakika. Annemin normal tepside pişirdiği buğday ekmeği. Afiyetle yiyelim. Gelin buyurun. Ondan sonra ne var? Dur buralara da bakalım. Annemin musakkası. Ama bu biraz yağlı olmuş herhalde.
Doğru.
Annemin buzluğa attığı biberlerden yaptığı minik minik dolmacıklar. Salçalı sarımsaklı yayla çorbası. Salatamız karışacak. Etimiz kızaracak.
Et yemek güzel taşın güzel.
Ha, yavaş.
Tam 7.30'da olmuyor ki.
Yok. 7.30 gelmeden mi oluyor?
7.30'da.
Burada makarnamız.
7.30'dan önce oluyor.
Salatamız karışacak hazır. Cümlemize hayırlı iftarlar.